Of, ne oluyor ya? Sabah mı olmuş? Uf, kapat ya şu telefonu. Of, benim uykum var ama hala ya. Üf, neyse. Saat kaçmış, ben bir ona bakayım. Saat... Saat de yediymiş. Niye bir insan niye yediye kurar ki saati ya? Allah'ım ya. Neyse gideyim bir elimi yüzümü yıkayayım. Neyse üstümü değiştireyim de öyle yıkayayım. Şuradan. Of, ben bugün ne videosu çekecektim ya. Of, unuttum bak yine. Of, ne videosu çekecektim. Of. Neyse ya, hatırlarım ben şimdi, gideyim bari bir ya. Elimi yüzümü yıkayayım. Bakarız sonra. Ah, sonra geldim. Neyse gideyim elimi yüzümü falan yıkayayım. <clears throat> Öf, daha evi de yerleştirmedim ya. Diş fırçaları da yok. Neyse şu anlık sadece elimi yıkayacağım. Oh, rahatladım ya. Biraz da uykum da açılmış oldu. Neyse kapatayım. Hı. Ne yapayım şimdi? Bir şey yapmayacağım zaten. Neyse elimi yüzümü bir kurulayım. Of. Geçeyim bir de spor yapayım. Of ya, sabah sabah da spor mu yapılır ya? Üf, ne saçma şeyler. Neyse kendimi buna alıştırmam gerek. Hangisine geçeyim? Buna mı geçeyim? Buna mı geçeyim? Çekil bakayım sen buradan. Geç sen burada çalış. Of. Hı. Git sen burada çalış be. Veya gir sen yerine. Of, hadi biraz koşayım, sonra hallederim ya bir şeyler. Ay. Of. Bu spor yapmak da ne kadar da zormuş. Üf. Neyse. Şunu hızlandırsam mı ki ya? Çok da yavaş. Aa, bu çok hızlı. Bu çok şey oldu. Ay ay, durduramıyorum da durduramıyorum. Aa, yardım edin. Ay. Uh. Yok, ben bir daha spor yapmayayım ya. Kalsın bu oda böyle zaten. Gideyim ya. Bacakım, bacaklarım kalmadı yani, o nasıl bir koşu. Üf. Nasıl bir heveslendiysem ben de. Neyse bir, bir kahve içeyim.
Şuradan doldurayım. Bu açık mı yine? Kapat. Heh. Sütümüzü de koy dökelim. Neyse dökmeyeceğim direkt. Tamam. İkinci kata çıkalım. Oh, sonunda geldim. Ne videosu çekeceğimi de hatırladım. Bugün bir gün boyunca öğretmen olacağım. Neyse düzgün bir şeye giyineyim, sonra da gideyim. Eşyalarımı hazırlayayım. Ne giyeyim ya? Öğretmenler ne giyer? Bunu giyeyim. Uf, bunu giyeyim işte ya. Ne değişecek? Şunları da çıkartacağım ya. Sıkıldım bunlardan. Bunu takacağım. Çok güzel oldum. Neyse kamerayı alayım da başlatayım artık videoyu. Hangisini alsam? Bunu mu alsam? Bunu mu alsam? Hangisini alayım? Bunu alayım. Bunu almayacağım. Hmm, sarı kameramı alayım. Hepinize merhaba Winx'lerim. Bugün sizlerle birlikte bir gün boyunca öğretmen olacağız. Şimdi ben hazırlandım. Şimdi ben çantamı falan hazırlayacağım. Sonra da çıkacağız ve okula gideceğiz. Çok heyecanlı, <laughs> heyecanlıyım yani. Acaba nasıl bir nasıl bir öğretmen olurum diye, zaten iyi bir öğretmen olacağımı düşünüyorum. Şimdi gidelim çantamı hazırlayalım. Çantam aşağıda mıydı ya? Buradaydı herhalde. Evet, bunu götüreceğim. Okula da bununla mı gidilir ya? Neyse bununla gideceğim. Şimdi tabletimi alacağım. Telefonumu alacağım. Cüzdan. Ve bunu alacağım. Başka ne alsam? Bakayım şuralara. Yok ya, buradan alınacak zaten bir şey yok. Şimdi Wings'lerim aşağı kata. Bir de böyle bir şey var. Bunu da alalım. Alalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi bizim ben şimdi aşağıya ineceğim. Anahtarı falan alacağım Wings'lerim. O zaman aşağı katta görüşürüz. Aşağıya indim. İndim. Şimdi anahtarı alacağım ve arabaya binip gideceğiz. Anahtarı alıp gidelim. Nerede anahtar? Burada. Tamam. Ay çok heyecanlandım ya nedense. Zaten ben böyle bir tane video çekmiştim. Ama ne zaman çektim hatırlamıyorum. Neyse hadi gidelim artık. Uf, çok heyecanlıyım.
Ay neyse hadi gelin gidelim. Winxlerim şu an okula geldik. Ben çok heyecanlıyım. Ay çok heyecanlandım gerçekten. Hmm. Ama o zaman sınıfa girelim yani artık. Zaten çok çok da heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Uf, kalbim, kalbim deli gibi atıyor. Neyse gelin girelim sınıfa, okula. Okul aslında çok güzel gözüküyor yani Winx'lerin, baksanıza. Çok güzel. Şurada bir tane daha giriş vardı. Orayı da gezeriz yani sonra. Neyse benim gireceğim sınıf bu sınıf. Girelim. Ay çok heyecanlandım. Kanka hoca nerede kaldı ya? Harbi nerede kaldı ya hoca? Bu, bu kim ya? Sen kimsin ya be? Hoca değişti herhalde. Sen bizim ne hocamızsın ya? Ee, merhaba çocuklar, günaydın. Çocuğum şu sıralardan kalkarsanız sevineceğim ön sıralardan. Ya <clears throat> ben sizin yeni hocanızım. Hocam o kamera ne? Video çekiyorum evladım. Video. Hiç mi video izlemedin? E sen bizim ne öğretmenimiz olacaksın? Ben sizin tüm derslerinize gireceğim. Ne? Of. Neyse. Ben geleceğim, siz bekleyin. Şimdi Winx'lerim benim de bu eşyalarımı buna hangi dolap boşsa ona koyacağım. <laughs> Şunu boşaltalım, buna koyalım. Yani Winx'lerim şimdi benim de eşya koymam gerek yani. Şimdi bu burada dursun. Anahtar asalım, asılmıyormuş. Bunlar da burada dursun. Tamam, bunlar kalsın. Tabletimi de koyayım şimdi. Sadece telefonum. Evet, sadece telefonumu alalım. Tamam. Geldim çocuklar. Hemen dersiniz ne? Hmm. Söyleyelim mi ya? Em, hocam dersimiz beden. Ne bedeni ya, ne diyorsun? Ya uf, kes çeneni bir. Ne güzel beden çıkarız. Em, çocuklar yani beni kandıramazsınız. Üf.
Çünkü ben sizin ders programınızı aldım. Telefonumda da kayıtlı zaten. Neyse. Ben de şeyi açıp başlayalım artık dersimize. Kızım çekil be şuradan. Üf. Geç sen oraya gel. He, bu sırada bu, burası da boş kalsın. Şimdi kameramı da şu bir yere koymam gerek. Şöyle koyayım. Evet. Beni görüyorsunuzdur Winx'lerim. Tamam. Ee, şimdi çocuklar şu tahtayı da silelim. Ben de açayım şu tarafı. Hı. Hmm, hangisi? Sizinki hangisi çocuklar? Hocam şuradaki V G A. Ha tamam o zaman. Neyse siz hangi şeydesiniz? Heh bu değil mi? Evet. Evet. Tamam.
Evet çocuklar, şimdi burada böyle bir şey var, slot diye. Bunun parçalarını görüyorsunuz. Yani sizden böyle götüreceğim, götüreceğim. Ben bilmiyorum, belki. Yani şimdi çocuklar, bu hayvanların bakın böyle gördüğünüz gibi bakın şurada bacak. Ay niye bu kadar büyük? Burada bacakları var, burada kolları var, görüyorsunuzdur. Ve bunları birleştirince buradaki gördüğünüz yaratık ortaya çıkıyor çocuklar. Zaten burada gördüğünüz gibi bilgileri vermiş size, bütün bilgileri vermiş yani size. Yani şimdi burada demek ki bu, bunları kimse bulamıyor yani. Siz, bunları kimse bulamıyor. Bunlar tamam, buradaki bütün kart başlayayım. Buradaki bütün parçaları tamamlayınca ortaya buradaki bir şey çıkıyor, bir şey çıkıyor. Yani demek oluyor ki bu parçalar bulunamaz. Yani çünkü bu çok kötü bir canavar, yani her şeyi saldırabiliyor. O yüzden parçalarını ayırmış, ayırmışlar. Nasıl ayırıldığını ben bilmiyorum. Neyse, mesela bunlarla ilgili bir yazalım sizlerle birlikte. Bakayım ben şu tahtayı. Çıkarttım. Çıkarttım. Ben çıkarttım. Tamam, ben yazıyorum, ben yazıyorum. Yazıyorum çocuklar, siz yazın. Bakın şu ikisi çok önemli zaten, herkes biliyor yani herhalde. Neyse, azıcık.
Buradaki şey çok önemli. Ee, zil çaldı. Hadi çocuklar teneffüse çıkabilirsiniz artık. Oh be sonunda. <sighs> Neyse biz de sınıftan çıkalım yani artık şimdi Winx'lerim. Gelin. Şimdi Winx'lerim birlikte. Ben şimdi okulu gezeceğim. Çantamı alacağım çünkü kork korkarım yani. Her şeyimi alayım. Dol koyayım hepsini. Telefonumu şunun cüzdan içine koyabiliyor muyum? Heh, telefonum cüzdanımın içinde olsun. Tamam. Şimdi okulu gezelim. Ay neler varmış. Bahçede böyle yani. Bahçe bence çok güzel yani. Ama bilmiyorum, şuradan çocuklar kaçabilir diye düşünüyorum yani. Neyse okulun yaptığı bir fikir yani. Ay burası ne, ne ya? Allah Allah. Bakayım bir. Burası da aynı şekilde sınıf herhalde. Neyse buraya bir bakalım. Burası da sınıf şeyiymiş. E, merhabalar, ne oldu, kime bakmıştınız? Ben kimseye bakmadım. Ben sadece okulu geziyorum. Peki elinizdeki o kamera da kamera da neyin nesi? Ne? Video çekiyorum. Tamam.
Güzel gözüküyorum değil mi? Çok güzelsiniz. Evet Winx'lerin burada da resim şeyleri varmış. Ben buraya gelirim, resim çizerim yani, çok güzel. Neyse şimdi ikinci kata geçelim. Ee, bu arada ben sadece buraya iki dersliğine geldim. Şimdi son dersime, dersimize gideceğiz. Sonra zaten çocukların öğretmeni gelecek. Neyse biz de okulu gezelim o zamana kadar. İkinci kata çıkalım. Ay burası da ne ya? Burada da yine şey dolaplar var. Bakalım yine burası doldurma yeri falan var. Burası da tuvalet. Kızlar ve erkekler tuvaleti aynı şeyde mi ya? Neyse tuvalete de bakalım. Ne oluyor be? Ne ne oluyor be? Sadece buraya gel geldim yani. Öf sen kimsin? Öğretmenim ben. Ne öğretmeni be? Üf saçmalama hadi bak işine. Neyse şimdi arkadaşlar buraya böyle bir şey yapmışlar. Bence çok iyi. Şimdi tuvalet temizliğine bakalım. Tamam temiz. Şimdi buranın diğer yerine bakalım. Ay dolaplara baksam mı ki? Uf, bakalım yani merak ettim. Ha tamam. Bu kadarmış. Yani kimse de görmedi. Kamerada yok herhalde. Evet yok. Burası ne ya? E, pardon kime bakmıştınız? Ben kimseye bakmadım. Ben okulu geziyorum. Elimdeki kamera diye sormayın. Video çekiyorum. E, tamam. Neyse. Burası da böyleymiş. Ay burası açıkmış. Aa burası ne ya? Aa. Bu işte öğrenciler buraya bir şey kurmuşlar yani. Burayı delmişler, kurmuşlar. Neyse kursunlar. Burada da elbiseler falan var. Ay içelim yani. Uf içmeyeceğim. Neyse şimdi ikinci kata gidelim. İkinci katta kantin, ay üçüncü katta kantin olduğunu söylüyorlar. O zaman üçüncü kat, üçüncü kata gidelim. Çünkü ben çok acıktım ve bir şeyler yiyelim yani. Evet Wings'lerim, şimdi üçüncü kata geldik. Burada ne varmış? Ha tamam. E, kapansana be kapı. Hı. Gidelim. Burası ne ya? Allah Allah. Neyse. Oha kantine bak ya. Neyse arkadaşlar şimdi biraz yani yemek yiyeceğim. Kesinlikle biraz yiyeceğim.
Hmm, bunu çok merak ettim. Bunu hatta direkt biz yiyelim. Bunları da yiyelim. Bunu yiyelim. Bunu da yiyelim. Neyse yani çok az şey yedim. Ve hepsinin parasını yüzde yüz ödedim yani. Gerçekten ödedim. Neyse şimdi gelin bir buraya bakalım. Merhabalar, burası, buraya sadece öğretmenler girebiliyor. Pardon, rehber öğretmenler öğretmenleri girebiliyor. Tamam, bana ne? Gelsinler, girsinler. E, merhabalar, siz hangi öğrencinin velisiniz? Ben veli falan değilim. Ben öğretmenim. E, tamam. Ay, köpeğiniz sizin mi? Çok tatlıymış. Evet benim. Ay, e, e, köpeğinizin ismi ne? Ay, köpeğinizin ismi ne? Köpeğimin ismi Karamel. Tamam. Şimdi Winx'lerim, e, tekrar benim sınıfa gideceğim. Çünkü zil çalmış, ben duymadım. Çünkü zil çalmıyor yani, duymuyorum ben. Neyse gidelim o zaman. Evet Winx'lerim, şimdi tekrar sınıfa gireceğim. Şimdiki ders matematik, sonra diğer öğretmenleri gelecek zaten. Neyse gidelim o zaman. Ben yine eşyalarımı bırakayım. Ay burası değil. Yerleşmeyeceğim direkt. Burada dursun. Biraz hazırladığım şeyden içelim. Oh be, rahatladım yani. Boğazım da kurumuş. Biraz daha içelim. Tamam. Gelelim. E, merhaba çocuklar. Merhaba. Merhaba. <clears throat> Merhaba. Çocuğum geçsene yerine. E, dersimiz matematik. Tahtayı da silin yani. Ben niye sileyim? Siz silin. Silin tahtayı. Üf, hadi kıyamadım. Bu seferlik ben sileceğim. Bu da zaten sizinle son dersimiz. Bu da matematik dersimiz. Sonra sizi normal hocanız girecek. Yani hocalarınız girecek. Ee, çıkarın kitaplarınızı. Sizin kitaplarınız nerede? Hocam biz kitapları şuradan alıyoruz. Tamam o zaman alın kitaplarınızı. Ne bekliyorsunuz? Tamam alıyorum hocam. Şş, bunu da bana ver. Ben de buna bakayım yani. Siz birbirinizle kullanın. Her sıra arkadaşları birlikte kullansınlar yani. Hem al sen de şunu bak. Al. Oğlum al. Bak sen bu beyin şeyine. Hocam kitabım. Tamam, herkeste kitap yok yine. Üf, al sen de şu kitabı bak. Üf. Matematik dersindeyiz çocuklar.
Al kitabını. Hı. Nerede ya sayfa? Heh, bu sayfa. Açın sayfa. Sayfa kaç ya bu? Üf işte siz biliyorsunuzdur. Açın sayfayı. Açtım açtım. Tamam.
Evet, şimdi şöyle yapacağım, böyle böyle, tamam, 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 tamam. İşte böyle işte, bakın burada böyle bir şeyler oldu, böyle oluyor. altmış, otuz, işte böyle yani. Böyle böyle şeyler var, böyle böyle. Böyle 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 işte böyle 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 böyle. Çocuklar burada neler olduğunu göstermiş. Bir ezberleyin, tamam ezberleyin. Tamam. Burada nasıl ezberleyin? Ezberleyin işte. Hocam size dersiniz, devam edersiniz. İşte böyle böyle. Falan işte.
Em, tamam. Hocam zil çaldı. Evet zil çaldı. Hadi bay bay. Hoca gidiyor. Biz gitmiyoruz. Doğru ya. Uf. Sonunda çıktım yani. Çantamı toparlayıp gidiyorum arkadaşlar. Burada da videoyu bitireyim. Okulun bahçesine gidelim. Hı. Evet Winx'lerim, bugün bir videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.